Ee, bu zamanda Selefi menhec yolunda giden Müslümanlar ben Selefiyim diye kendisini isimlendirebilir mi? Ee, önce Selefi anlamak gerekir. Sonra onlara tabi olan, onların menheci üzere hareket eden kişiler anlaşılması gerekir. Ben ehli sünnetim dediğinizde şeyhini Allah yapan zihniyetten ayırt edebilmek için kendinizi bir ifade kullanma zorundasınız. Çünkü onlar da ehli sünnet olduğunu söylüyorlar. Aynen az önce Şia'nın ehli sünnet düşmanlığı dedim. İslam düşmanlığı ifadesini kullanmadım. Ehli sünnet düşmanlığı dedim. Onlar da Müslümanım diyor, biz de Müslümanız diyoruz. Ama Şia inancından, akidesinden, müntesiplerinden kendimizi ayırt edebilmemiz için biz ehli sünnetiz dememiz gerekiyor. Aynen de Sofi de ben ehli sünnetim diyor. Ama ben haşa vahdetül vücut inancından, onların inancından ki en bariz, aynen az önce dediğim gibi Cübbeli Ahmet Hoca'nın Selefiler beni zorla müşrik yapmak istiyor. Allah aşkına biz onu zorla Müslüman yapmak istiyoruz. Onun bulunduğu pislikten arındırmak istiyoruz. Onun söylediği sözlerin şirk, küfür olduğunu söylüyoruz ama kendisini doğrudan doğruya hiçbir zaman biz tekfir etmemişizdir. Ha, buna rağmen kendisini biz hasreten cahil, katmerli bir cahil düşünüyoruz. Çünkü ona cahil demezsek, bilgili dersek kafir deme zorunda olacağız. Kalacağız. Ve onun inancından kendimizi ayırmak için biz selefi menhec üzere ehli sünnetiz. Onların dediği ehli sünnetten değil. Onun için ben selefiyim, selefi menhec üzere demem ki hele şu an bazı arkadaşlar ortamdaki oluşan husumetten korunmak için ya biz ehli sünnet desek ne olur? Olur. Ama birilerinden korkuma sebep ben bunu demem. Ben selefi menhec üzere bir ehli sünnetim. Bunu derim. Çünkü kendimi onlardan ki vela ve bera ise ayrı tutmam gerekiyor. Ama bu onları doğrudan doğruya tekfir ettiğimiz anlamında değil, zaten kendileri zevkle koşa koşa oraya gidiyorlar. Evet.
Selefi menheci anlamak ve öğrenmek için başlanılacak yer ve hareket noktası ne olmalıdır derken, yaşınıza göre ama genel anlamda diyebiliriz, hasreten itikada öncelik verip tevhid dersleri üzerinde yoğunlaşmış cemaatlerin sohbetlerine gitmeniz gerekir. Yapılması gereken bu öncelikle. Yaşınız müsaitse okuyabilecekseniz yine menheci bir okuma süreci yaşamanız gerekiyor. Çok çok gençseniz, siz değilseniz, çocuğunuz varsa birilerinin mutlak okumasını sağlamaktır. Yani yaşadıklarımızla, bildiklerimizle ve öğrendiklerimiz arasında mukayese yapabilmek için kıstas dediğimiz yani ölçülere sahip olmamız gerekiyor. Evet. Bu da bu gibi sohbetlere devam etmekle mümkündür. Başka? Şimdi selefilik mezhep inkarcılığı ile ilişkilendiriliyor. Toplumun yaptığı bu doğru. Ama selefilik bir menheçtir. Ee, en yakında Ahmet Hamdi Akseki'nin İslam Dini isimli kitabına baktığınız zaman dört imam selefi idi diyor. Hasreten itikattaki menheçleri bu idi. Ameldeki de bu. Daha sonra kendisini bu mezhebe intisap edenler, mesela diyelim Hanefi olduğunu söyleyenler, Ebu Hanife'ye nispet edenler, en basiti Ebu Hanife Rahimahullah'a nispet edilen Fıkh-ı Ekber isimli akideye dönük dair yazılan, ona nispet edilen o kitabı, kitap ile İmam Maturidi'nin kitabını alıp okusunlar beraberce. Veyahut Hanefi olan İmam-ı Tahavi'nin Akidet-i Tahaviye isimli kitabını yine bir Hanefi alim tarafından şerh edilen bu kitabı okusunlar. Kendileri hangi yolda olduklarını göreceklerdir. İmam-ı Tahavi Hanefidir. Onu şerh edenlerin hemen hemen hepsi Hanefidir. O kitabı okurlarsa Ebu Hanife ile kendileri arasında neden ilişki görürler. Ve bunlar Selefidir. Ee, mezhep inkarcılığı değildir. Onu cümleyi biz farklı yönde kullandığımız için biz diyoruz ki bütün İslam alimlerini kabul etmeliyiz. Ama hiçbir zaman birisinin düşüncesine bağlı kalarak doğruların hep ondan geldiğini düşünme yanlıştır.
Çünkü her ilim ehli hata yapabilir ama o hata yapan ilim ehlinin hatasını da başka bir ilim ehli vasıtasıyla biz öğreniriz. Düşünün, İslam alimlerinin adedini bin olarak düşünün, ele alın. Bunun içinden ben birini kabul ederim demek dokuz yüz doksan dokuzu saf dışı etmektir. Esas inkarcılık buradadır. Ha, ve hiçbir zamanda e, selefi, e, yani selefi menheç üzere olma, ilim ehlini kabullenme, birisine bağlı kalmama, ilim ehlini de tahkir ediyor demek değildir. İlim ehline saygısı yok demek değildir. Aksine hepsini kabul ediyor. Ama doğru sadece birindedir şeklinde bir inanca sahip değiliz. Bunun yanlış olduğunu düşünüyoruz. Aynı üslubu sahabe içinde kullanabiliriz. Sahabenin içinde de ki hepsini biz kabul ederiz. İçinde de hata eden olmuştur ama başka bir sahabenin doğrusuyla o hatayı düzeltmişizdir. Türkiye'deki selefiyle düşmanlık eden ya da kötüleyenler hangi davranış ya da özelliklerinden dolayı bu kötülemeyi yapıyorlar? Sebepleri saydık ama esas mevzuya geçtiğimizde teker teker göreceksiniz neden. Bizim e, düşünce olarak karşı olduğumuz yanları vardır. Müessese olarak karşı olduğumuz yanları vardır. Onlara bizim ters düşmemiz az önce dediğim gibi onların doğruları geçmişten kendilerine aktarılanlardır. Kendilerine ters düşen herkes, herkes yanlıştır, onlar doğrudur. Ama onlar da doğru ve yanlışı kitap ve sünnete göre ele almış olsalar da birçok yerde tamamen birleşebiliriz. Bence Selefi menheci anlatacak bir T V programı olabilir mi? Ondan daha tesirli bir noktada da olabiliriz biz. Tabi olabilir, neden olmasın ama daha sonraki ders süreci içerisinde selefilik hakkındaki şu ana kadar Türkiye'de yaptığımız budur. Önce akideyi öne çıkarıp bu insanların itikaden bozuk olan yönlerini tasfiye etmelerini sağlamaktır. Tabii ki bunu ne kadar yayar anlatırsak, bu yayınlamada vesileler ne kadar çoğalırsa tabii ki hoştur. Rabıta nedir, şirk midir? Tasavvufçu olmak tehlikeli midir? Bence sofi olmak tehlikeli midir sorusu böyle sorulmalıdır. O sofilik, tarikat dedikleri şeyin içindekilere, içindekileri irtikap edersen, hatta İslam'dan çık, az önceki dediğim gibi her şeyi Allah görme, Allah'ı her şeyi görme, Bu vahdet-i vücuttur, sofilerin inancındandır, cübbenin akidesi gibi. Ete kemiğe büründü, Mahmud diye göründü dersen işte bak bu onların akidesidir. Hiçbir tasavvuf da bundan ari değildir. Yani hiçbir tasavvuf yoktur ki vahdet-i vücut düşüncesi olmasın. Sadece belli bir zamandan sonra kodlanarak kullanılmıştır. Bu fena fi şeyh, fena fi resul, fena fillah olarak zikri geçer. Onların, dedik az önce bir ifade kullandım. Tamam, bozuk tarikatlar da var ama tarikatların doğru olanı da var. Biz onlara devamlı tarikat yani ehline, onların liderleri konumundaki kimselerle çıkıyoruz. Ha, Muhittin Arabi ile çıkarız, İmam Rabbani ile çıkarız, Mesnevi ile çıkarız. Onlar bozuksa zaten başı bozuk olanın sonu da bozuk olur. Bunların tarifi o seyirde gelebilir. Ee, IŞİD fitnesini onlar kendilerine ne derler desin, yaptıkları her şey, söyledikleri söz Kur'an ve sünnete nerede ters düşüyorsa orada ayrılırlar. Bazı şeylerle, şeylerde bizimle müşterek olmaları onların yani yüzde yüz doğru olduklarını göstermez. Tabii ki bu ortamda grupların birbirine attıkları iftiralar var. Bunları bile bazen hangisi doğru hangisi yanlış ayırt edemiyoruz. Biz tamamen hasım olduğu bilinen kimselere dahi iftira atma hakkına sahip değiliz. Ama tek bildiğim bir şey var. IŞİD veya bunun gibi bazı fitne taraflarını ayırt edebilmek için e, bundan kısa bir zaman önce yaptığımız üç e, merhaleli bir ders vardır. Yahudiler bu e, katliamı durdurmayacaklardır diye. Bence eğer bir cihat ifadesi kullanmak gerekirse Filistin şu an cihat ortamıdır. Hiç kimse buna itiraz etmez, hiç kimsenin de şüphesi olmaz. Yiğitlerse Filistin cihat ortamı desinler. Herhalde bunu dersek her şey birbirinden ayırt edilir. Ve aralarındaki fitne biter. Hepsini söyledim mi? Evet. Hı. Peki. Rabbim bize istikamet versin, firaset versin. Çünkü yanlışı doğrusu, doğru, yanlışı ve doğruyu birbirinden ayırt etme ancak tevhidi bir akideye sahip olan kişideki firasettir. Subhanekallahumma ve bihamdike ve eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke.